Benim bir lafım var, hep bunu kullanıyorum. Faizi yanlış set ederseniz, yani enflasyonun altında set ederseniz ekonomiyi batırabilirsiniz. Nitekim biz o noktaya getirdik işi. Fakat doğru yapar, doğru düzenlerseniz ekonomiyi kurtaramazsınız. Onun yanına mutlaka bir şeyler koymanız lazım. Hı hı. Faiz çok kritik bir şey. Biz bunu yaptık. Yanlış set ettik. Ekonomiyi iyice çökerttik. E şimdi tek başına faiz arttırmayla bu olmuyor. Yanına mutlaka bir şeyler koymamız lazım. Ve bu ekleyeceğimiz şeyler çok da ekonomiyle ilgili değil. Mesela hukukun üstünlüğünü mutlaka yargı bağımsızlığını buraya koymamız lazım. Hadi ötekileri saymayayım ama bundan başlamamız lazım bizim. Bundan başlamadığımız sürece arkası gelmiyor. Çünkü yabancı buraya baktığı zaman ya önce senin hukukuna bakıyor. Pek çok arkadaş diyor ki ben bunu deyince e kardeşim Çin'de hukukun üstünlüğü mü var? Hayır, yok. Ama yüz yıldır yok. Şimdi Çin'de hukukun üstünlüğünü oraya getirsen bir şey değişiyor diye kaçabilirler, korkabilirler. Anlatabiliyor muyum? Yani adamın bir istikrarı var. Bizde o yok. Bir böyle diyoruz, bir batılı mı olacak, Avrupa'ya mı gidelim diyoruz. Sonra biz yok Orta Doğuluyuz diyoruz. Sonra vazgeçiyoruz, Şangay Beşlisi'ne mi girelim diyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir istikrar yok toplumda. Onun için bu önemli bir olay. Türkiye bunu becerdi. Ne zaman becerdi? iki bin üç ile iki bin on arasında becerdi. Nasıl becerdik biz bunu? Bunun bir tek çözüm, bir tek yolu var. Beklentileri iyileştirmek. Yani insanlar geleceğe dair olumlu beklentiler taşırlarsa hem büyüme normal yerde durabiliyor hem de enflasyon düşebiliyor. Biz bunu bizzat Türkiye'de yaşadık. Ya iki bin beş sonunda biz Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakeresine başladık.
Ödeme yapılmıyordu.
iki bin altı yılında, sadece bir yılda Türkiye'ye yirmi iki milyar dolar doğrudan yabancı sermaye girişi oldu.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin beş sonuna kadar giren doğrudan yabancı sermaye miktarı on beş milyar dolar. Bir yılda onun yüzde otuzu kadar fazlası girdi bu nedenle. Biz bunları kaybettik. Şu anda bunları yeniden oturtmamız çok zor. O nedenle beklentileri düzeltmemiz çok kolay değil. Süratle bu yapısal reformlara girmemiz lazım.